2012 yılında aydınlanma ve din temasıyla başlayan İzmir Felsefe Günleri, daha sonra yasa, şiddet, adalet, sanatın halleri, insan, doğa, çevre, farklılıkların mekanı kent, bilim, teknoloji, ekoloji ve ütopya temaları ile devam ederek en son 2019 yılında Doğruyu Kim Söyler, İyi, Güzel, Adil Olana Kim Karar Verir temasıyla dinleyicilerle buluşmuştur ve yoğun ilgi görmektedir. Küresel pandemi sebebiyle bu yıl etkinliğimizi online platformda gerçekleştiriyoruz. 2 gün sürecek olan İzmir Felsefe Günleri'nin 9.sunun teması özne meselesidir. Şimdi etkinliğimizin açılış konuşmasını yapmak üzere sözü Konak Belediye Başkanı Sayın Abdül Batur'a bırakıyorum.
Herkese iyi günler diliyorum öncelikle. Çok değerli akademisyenlerimiz, değerli felsefecilerimiz, yayınımızı izleyen çok değerli konuklarımız. Evet, sizleri felsefenin doğduğu topraklardan sevgi ve saygıyla selamlıyorum öncelikle. Dokuzuncusunu düzenlediğimiz İzmir Felsefe Günlerimize hoş geldiniz. Anadolu uygarlığının olduğu en önemli konulardan bir tanesi de felsefenin beşiği olması. İşte Milet, işte Asos, işte Efes. Tarihi kaynaklara baktığımızda ilk filozof olarak belirtilen Thales'in Milet'te olduğunu görüyoruz. Dünyanın en önemli filozoflarından Aristoteles'in felsefe okulunu kurduğu yer ise Asos. Ve tabii birçok felsefi akımın atası olarak kabul edilen Heraklitos ise Efesli. Yanlışım varsa hocalarımız düzeltebilir. Ama şu kesin ki düşüncelerin etkileri günümüze kadar gelen tarihin çok önemli filozofları Anadolu'da yaşamış, topraklarımız işte böylesine önemli bir birikime ve mirasa sahip. Bizler de bu kıymetli dokuya, bu zenginliğe sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu aynı zamanda hepimizin görevi diye düşünüyoruz. Felsefe günlerimizi de özellikle bu nedenle ben de çok önemli buluyorum. Etkinliğimizi malum pandemi nedeniyle bu şekilde, bu ortamda düzenlemek mecburiyetindeyiz. Hayat artık bu tarafa doğru, bu zeminlere doğru kaydı. İletişim artık herhalde bundan sonra da böyle olacak. Gençler alışkın ama bizler de bu tür iletişime bu pandemi sürecinde alıştık ve doğru bir şekilde bu yöntemi kullanıyoruz. Bir yılı aşkın süredir etkinliklerimizi, toplantılarımızı maalesef bu yöntemle gerçekleştiriyoruz. Yani antrenmanlıyız artık. Tabii yaşadığımız bu pandemi, bu salgın bizleri bir sorgulama sürecine de itti.
Şu konuda bana katılacağınıza inanıyorum. Bizler salgın sürecinde şu soruyu çok sorduk. İnsan nedir? Bu bağlamda doğaya neler yaptığımızı, insanoğlu bir süre kendi köşesine çekilince diğer canlıların yaşamlarında neler değiştiğini, nasıl bir hayatımız olduğunu sorguladık. Bu sorunun felsefenin de en temel sorularından biri olduğunu biliyorum. Ve yine felsefenin cevaba ulaşma kaygısı yerine aynı konunun üzerinde tekrar tekrar düşünülmesine odaklandığını da biliyorum. Değerli hocalarımız, hatamız varsa düzelsin. Ancak şu kesin, bugün bizlerin tam da buna ihtiyacı var. Çünkü aldığımız yanıtlardan insanoğlu adına memnun değiliz. Yaşadığımız tek evimiz olan dünyaya yaptıklarımızdan da memnun değiliz. Kuşkusuz bizleri daha güzel günlere daha çok merak eden, sorgulama bilincini geliştiren, kendini ve yaşadığı evreni anlamaya çalışan ve tabii ki fikirlerini özgürce ifade edebilen bir nesil olarak bundan sonra bu neslin ortaya çıkmasına uğraşmamız gerektiğini biliyoruz. Bu açıdan yaklaşınca felsefenin ne kadar önemli olduğunu, sağladığı zeminlerin de vazgeçilmezimiz olması gerektiğini daha da net görüyoruz. Bu nedenle de toplumumuza büyük katkılar sağladığına inandığımız İzmir Felsefe Günlerinin düzenlenmesinde ve özellikle geleneksel bir hale getirilmesinden son derece mutluyuz. Bu etkinliğimizde her yıl olduğu gibi 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü ile birlikte düzenliyoruz. Çok güzel örnek bir dayanışma ortaya koyduğumuza inanıyorum. Başta 9 Eylül Üniversitesi Felsefe Bölümü öğretim üyeleri olmak üzere etkinliğimizin düzenlenmesine emeği geçen herkese, katkı koyan mesai arkadaşlarımıza, değerli akademisyenlere, değerli felsefecilere bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. 9 yıllık süreçte felsefenin yaygınlaştırılması, eleştirel düşüncenin geliştirilmesi, kentimizde daha sorgulayıcı, daha tartışmacı ve daha toleranslı bir yaşam ortamının oluşturulabilmesi adına katkımız olduysa ne mutlu bize diyoruz. Hepinize destekleriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Tüm katılımcıları sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi toplantılar diliyorum.